Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iki stres şarkımız var gördüğünüz. Stres şarkı çevireceğim tek parmağımla. Ama çevirebilirsem arkadaşlar. Ay, arkadaşlar bir dakika, koltukta çekiyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Bu mu yoksa bu mu? Arkadaşlar bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Bunu çeviriyoruz. Arkadaşlar 51, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 ve 59. Arkadaşlar hangisine asılır dedik? Kazanan kim oluyor? Büyük bir çarpıştır.
Senin de belediyenin Allah cezasını versin. Ulan sen beni boynuzladın kızım.
Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Şimdi şuna bakın.
Ha söyle. Anlatın herifi. Yumurta mı? Çanta var mı şey?
Arkadaşlar.
Çantası
Dong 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 dong.
Olur mu İyi bu arada.
Arkadaşlar geziye gitmiştik. Var ya çok kötü geçti gidiş.
Var ya. Tamam nereye geçelim?
Gidiş odun gibiydi arkadaşlar. Geliş müthişti vallahi billahi. Arkadaşlar biliyor muydunuz? Pazar günü anneler günüydü.
Bitir bu işi.
Annemler bizim tek mutlu olmamızı ister. Bunu biliyoruz. Ve mutlu olunca güzel olur arkadaşlar. Ne demişler? Mutlu olan güzel yaşar.
Kızım sen beni tehdit mi ediyorsun?
İşte mutlu olduk ama çok para harcadık. Arkadaşlar bir de rehber ne varsa en pahalı yerlere götürdü. Hani çok kızdık. Bir mantı, bir ketçaplı mantı 25 lira olabilir mi arkadaşlar? Orada da 13, orada da 12-13 biliyorum ben onları arkadaşlar. Yani arkadaşlar aldıklarımı gösterirsem böyle taş devrini gördük nasıl yapılır diye her şeyi gördük. Hatta yumurta falan aldık. Ben bir taş buldum.
Ben eve gidiyorum.
Az kalsın kılıç alıyorduk arkadaşlar.
Gözleriyle görmüş mü eve girdiğini? Görmüş, görmüş. Hemen beni aramış zaten sağ olsun. Yardımcı oluyor çocuklar artık. Ama benim içim bile rahat ki ben gördüğüm bile rahat.
Arkadaşlar yere düştü çünkü bizim koltuklar şu kenarları var ya. Göstereyim şöyle var ya. Düşüyor arkadaşlar, gösteremiyorum o yüzden. Bakın düşüyor. Onun için böyle yapıyorum.
Açıklamaya çalışıyorum şunu. Ya dayanamıyorum ben nefret etmesine ya. Ne olur sabırlı ol. Kardeşin kimsenin olmadığını görecek. Anlayacak o zaman. O zaman gidip anlatırsın. Şu bezleri de Nereye gidiyorsunuz? Ben de geliyorum. Yardım edeyim sana. Çantanı taşıyayım. Git Melek, hadi vedalaş kardeşimle. Hadi kızım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yurda götürüyorum beni. Anladın mı? Yurda götürüyorum İkinize birden bakamayacağım artık. Evet Zeynep öğretmen. Her şey başımıza onun yüzünden geldi. Ben şimdi... Evet lütfen. Tamam Melek hadi yeter.
Arkadaşlar parmağı çok acıtıyor. Oh, arkadaşlar çok acıdı. Oh. Arkadaşlar şu anlık acısını görmeniz lazımdı. Ah. Ve bugün sizlerle görüşürüz.